Herkese merhaba. Bugün e, yeni aldığım menekşelerin e, bakımını size göstereceğim. E, menekşeleri yeni aldığımızda neler yaparız? Öncelikle e, ben toprağına baktım ve e, dibinin biraz ıslak olduğunu gördüm. O yüzden çürümemesi adına toprağının e, değişimini yapacağım. Menekşeyi saksısından gösterdiğim gibi çıkardım. Ve e, toprağın fazlalıklarını e, önceden kaba koyduğum torf toprağın içine e, döküyorum. Yani e, menekşenin kendi toprağını da kullanacağım. Evet, diğer menekşeye de aynı şekilde e, bu işlemi tekrarlıyorum. Bu menekşenin birkaç dalı kırılmış, e, daha doğrusu yaprağı kırılmış. E, onları daha sonra temizleyeceğim. Öncelikle toprağını e, az önceki toprağın içine katıyorum. Şimdi kaba önceden koyduğum torf toprağıyla çiçeklerin topraklarını karıştırıyorum. Bu saksıları çok önce almıştım. Ee, kullanmak şimdi nasip olacak. Saksılarımın dibinde delik yok. Ee, hatta ben eklerken de delik açacaktım bir çivi yardımıyla. Ee, unutmuşum ama daha sonra yanlarından e, delik açtırdım eşime. Saksıları bu şekilde toprakla doldurdum. Çiçeklerin e, köklerinin olduğu yer kadar boşluk açmaya çalışıyorum içinde, toprağın içinde.
Evet, bu şekilde e, kökünü toprağa gömmüyorum. Direkt koyuyorum ve etrafını hafifçe elimle toprakları yerleştirerek kapatıyorum. Diğerini de aynı şekilde toprakla doldurup e, çiçeğin kökünün gireceği kadar oyukluk açarak e, çiçeğimizi koyacağım. Evet, kökünün e, yapraklarının başladığı yere, yaprak sapının başladığı yere toprağın gelmemesine dikkat edin. E, mutlaka oraya toprak getirmeyin. Ve çok fazla bastırmayın ki toprak hava alabilsin. Menekşeler hava alabilen toprakları seviyorlar. Menekşeler zaten kolay yetişen bitkiler. Çok sık sulamamaya dikkat edin. Ee, aslında elimde olsaydı bir toprağın içine yumurta kabuğu koyacak, yumurta kabuğu koyacaktım ama e, yoktu. O yüzden koyamadım. Siz koyabilirsiniz. E, mineral e, olması açısından. Menekşeler daha çok fosfor seviyor. Fosfor içerikli e, şeyler koyabiliriz. Evet, aldığımda yaprakları kopmuş olan bu sapları kopardım.
Şimdi de menekşelerimin e, sineklenmemesi için e, topraklarına e, ikişer tane e, sarımsak e, ekeceğim. Çok fazla gömmüyorum sarımsağı. Dışarıdan görünecek şekilde bırakıyorum. E, zaten e, sarımsakları e, benim küçük olduğu için iki tane koydum. Sizin sarımsaklarınız büyükse bir tane de koyabilirsiniz. Bir süre sonra bu sarımsakları zaten buradan çıkaracağız. E, çıkarmazsak zaten o da çimlenip e, büyümeye başlayacaktır. Ve yine aynı şekilde e, toprağın minerallenmesi için ve e, bitki gelişiminin güzelleşmesi için, aynı zamanda sinek olmaması için de e, aspirin koyacağım her ikisine de birer tane. Menekşelerimi e, güneş alan bir yere koydum. E, güneşi çaprazdan aldığı için e, burada güzel yetişeceklerini düşünüyorum. Direkt e, güneş ışığı altına koymayın e, siz de, yoksa yaprakları sararabilir. E, ama güneş alması gerekiyor tabii. E, ve menekşeler çok fazla suyu sevmezler. Hani on günde bir falan e, sulayabilirsiniz. Bir de e, kullandığınız yumurta sularını, ardından e, sodası, asiti çıkmış e, sade sodalarınızı menekşelerinize dökebilirsiniz. Bu da bitkilerin gelişimini olumlu yönde etkileyecektir. Şimdi bu diktiğim menekşeden e, yaprağından çoğaltmayı deneyeceğim. Şimdi yaprağını şöyle bir sağ bir sol yapa yapa kıracağım. Zaten çıt diye kırılıyor. Şöyle. Şimdi şöyle pet şişeyi kestim. İçine toprak dolduracağım.
Şimdi bu yaprağı şöyle yatay olacak şekilde buraya koyuyorum. Çok fazla gömmüyorum. Şöyle hafif üstünü kapatıyorum. Şimdi şöyle biraz sulayacağım. Ve ben şöyle bir ortam hazırladım buna. Altı delikli olduğu için, e, poşet serdim. Şimdi bu menekşeyi buraya koyuyorum ve kapağını kapatıyorum. Bir sera ortamı yaratıyorum buna. Bakalım çoğaltmamız başarılı olacak mı? Bu şekilde, e, kaç haftada çoğalacak? E, menekşe tutacak. Bakalım tuttuğu zaman size yeni bir video ile göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Altta da yorumlarınızı bekliyorum. Menekşelerle ilgili bilgileriniz varsa paylaşırsanız sevinirim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.